Niğde'de yirmi üç Nisan Havacılar Ortaokulu sekizinci sınıf öğrencisi Reşat Bahat Yıldız'ın ortaya koyduğu başarısı göz dolduruyor. Türkiye ve dünya genelinde çeşitli kategorilerde düzenlenen yarışmalarda dereceler elde eden Yıldız, gurur kaynağı olmaya devam ediyor. Rahatsızlığı sebebiyle evinden çıkamayacak durumda olan Reşat Bahat Yıldız, sınavlara online katılıyor. Yıldız, kendisine evde eğitim hizmeti alabilme imkanı sunulmasını ve sınavlara rahat girmek için bilgisayar desteği verilmesini istedi.
Benim bir hastalığım var. Astım hastasıyım. Nefes darlığım var. Dışarıya çıkamıyorum. Doktor raporu nedeniyle dışarıya çıkarsam, insanlarla temas edersem anında bayılıyorum ve e, hastaneye gitmek zorunda kalıyorum.
Hı hı.
Ben size e, quizvar nokta com'da yapılan dünya genelinde İngilizce olimpiyatlarından bahsedeyim. Orada e, tek bir etaptan oluşturuldu ve direkt girdiğimde dünya birinciliği aldım geçen sene. Bu sene de yapıldı. Quizvar nokta com'dan yine aynısı. Yine birinci oldum. Ayrıyeten Kanguru Matematik Olimpiyatları yapıldı. Dünya geneli yedi etaptan oluştu. Birinci etap, ikinci etap hepsine sorunsuz katıldım. Ve yine bir Türkiye birinciliği
Kazandım.
kazandım. Dünya birinciliği. Ayrıyeten Türkiye genelinde yapılan Tonguç Cup deneme sınavlarına katıldım. beş tane ve hepsinde yine Türkiye birinciliği aldım.
Hı hı.
Ee, ayrıyeten okulda deneme sınavları yapılmıştı.
Hı hı.
Bilfen deneme sınavı, onda da Türkiye birinciliği aldım yine.
Evet.
Şimdi şöyle, okul sınavlarında e, Zoom üzerinden online olarak e, bir tarih belirliyorlar he, bütün sınav için ve giriyorum telefon üzerinden.
Peki e, diğer online sınavları nasıl yapıyorsun?
E, onları yapamıyorum.
Neden?
Çünkü bilgisayarım yok. Şimdi şöyle, e, benim için bir eve öğretmen gönderilmesini istiyorum. Ben öğretmensiz bu şekilde çalışıyorum ve bu kadar başarım var. Tahminim şu: eğer bir öğretmen eve gelirse, beni çalıştırırsa ben bu başarımın iki üç katını daha fazlasını yapabilirim.
Evet. Katlayarak artar diyorsun.
Evet.
Evet ama evde bilgisayar yok, öğretmen yok.
Evet. Hiçbir şey yok. Yani elimdeki imkanlar bunlar.
Evet. Bu bilgisayar ve öğretmen e, bana sağlanırsa diyorsun. Doğru mu?
Evet. Daha iyi bir öğrenci olabilirim.
Evet.
Başarımı katlarım.
Ee, oğlum e, nefes alamıyor. E, geç kalınmış bir hastalık. Tek yumurta ikizleriydi bunlar. E, fakat birini erken kaybettim.
Evet.
E, oğluma da yedi sene sonra e, fark ettik hastalığını bir doktor vasıtasıyla geç kalındığı için. Maalesef rahatsızlığından dolayı insanlarla temas ettiğinde e, işte gripli veya öksüren veya rahatsız olan insanlara yaklaştığında E, hemen mikrop kapıyor. Enfeksiyon kaptığı için de e, tüple yaşıyor zaten benim oğlum. Oğlumun e, öğretmen eksikliği var, doğrudur. Çünkü bize üç yıldır bedensel ve zihinsel olmadığından dolayı her yere başvurmama rağmen annesi olarak e, elim boş döndüm. E, maalesef sapasağlam, Allah'a şükürler olsun. E, fakat işte nefes alamadığı için bir yere giremiyor çocuğum.
Yani tabii dışarıya çıkamıyor, okula gidemiyor.
Dışarıya aynen gidemiyor.
Yani okula git okula gidemediği için evet yapılamıyor.
O heyecanı yaşayamadı.
Doğru.
Öğretmen istiyoruz. Belki eksikliği vardır. Ne kadar da başarılı olsa biz burada övünmüyoruz.
Evet.
E, aksine şunu söylüyorum. Oğlum ne kadar da başarılı dahi olsa bir eksiği vardır bir yerde. Onu da öğretmen tamamlasın istiyoruz.
Evet. Ya Milli Eğitimle daha önce görüşmeniz oldu mu?
Oldu, oldu.
Öğretmen talebiniz oldu mu?
Oldu Hamza Bey, e, görüşmemiz oldu. E, veremeyeceğini söyledi.
İlgisi var.
Yazılı olarak söz uçar yazı kalır dedim.
Evet.
Yazıyla da beyanda bulundum. Bayağı bir sayfa. Oğlum ayrı yazdı, ben ayrı yazdım. Ama kabul edilmedi.
Yani şehrin İl Milli Eğitim Müdürü buna çözüm bulamadı mı?
Bu sene de böyle devam etsin.
Şu an bulamadı mı?
Maalesef bulamadı. Halil İbrahim Bey galiba ismi.
Evet. Yani.
Maalesef bulamadı. E, Milli Eğitim Müdürümüze sesleniyorum buradan. E, ne olursa olsun ben çok kapılarını dövdüm. Yazılı olarak konuştum. Bütün memurlara sesimi duyurmaya çalıştım. Alay edildim. Aşağılandım da. E, gururum da incindi ama pes etmedim. Her yere gittim. En son valiye kadar çıktım. Oğlumun evde eğitimine e, tekrar kabul ettirdim ama öğretmen alamadım. Bu da Milli Eğitim'in eksikliği diyorum. E, aslında kınıyorum kendilerini böyle başarılı bir öğrenciye sahip çıkıp arkalarında durmadıkları için.